Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ee, yapı kapışması yap, yap, yapı kapışması yapacağız.
Bugün sizlerle
Yanımda Atakan var. Hoş geldin Atakan.
hoş buldum.
Arkadaşlar bugün ee,
Sizlerle Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yapı karışması yapacağız. Yanımda da Kuzey var. Hoş geldin.
hoş bulduk. Bu arada ikimiz de aynı anda video çekiyoruz arkadaşlar. O yüzden biraz karışıklık olabilir. Ee, burası benim yerim kanka. Burası benim yerim. Burası benim yerim. Burası benim yerim. Aga bura benim yerim. Senin yerin neresi? Gel tabii.
İlk tabii ki de ev olacak. Yapı, yapı kapışmalarının ilk konusu.
Ha, yapı kapışmasının olmazsa olmazı evle başlıyoruz. Bu arada arkadaşlar daha fazla Atakan'la video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Mouse'u kırıyor da Atakan, kusura bakmayın. Atakan mouse'u deli gibi abanır zaten. Hep böyle yapar.
O zaman başlayalım.
Bence de evet. Ben başladım bile. Sen başladın mı? Ee, arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şunu şöyle, şunu şöyle. Şöyle yapalım bari. Olmadı. Yok, şöyle değil, böyle kötü olur. Şöyle. Sen nasıl gidiyor? Evin iyi mi gidiyor?
Kolonları atıyorum direkt. İlk.
Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle yapalım. Şöyle. Hop hop. Hop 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 hop. Tamam ya. İyi gidiyor. Senin nasıl gidiyor? İyi mi? Ne yapıyorsun?
Çok iyi.
Ha mı? İyi mi gidiyor abi senin?
Çok iyi.
Ha tamam.
Tutuyorum. on dakika süre değil mi?
on dakika daha daha bitmedi aga, daha bitmedi. Biter mi daha?
elli üçte başladık.
Belki de o yaptı. Hani üç beş gün yavaş yavaş yavaş.
Opel o oyun
Belki de o bir çok. Ama kapatıyor diyorsun.
Okey, ben evimi yapmaya tam gaz devam ediyorum.
Kapatıyor.
Bazen bu şarjör dışarı çeker.
Tam gaz devam hocam.
Ha.
Ee, şuradan.
Ve durdu durdu bitti. Çekti demek ki.
Ya
Yavaş yavaş çekti.
Şöyle şöyle.
Demek ki öyle bir çekti demek ki.
ya koltuk çok çekiyor diye düşünüyorum. Ya arka şarj fare kontaktöründen şüpheleniyorum.
Şimdilik öyle olsun bakalım, yapacağız bir şeyler.
Çakmaklık arızalı biliyorsun. Kablo dışarı geliyor, kabloları açıyor.
Kullanma onları ya sen de.
Kullan, kullan da fark etmez. Dokunduğun anda hareket ediyor. Açıkta kalıyor yani.
Senin ev nasıl gidiyor?
Bir şey yok.
İyi, biraz büyütüyorum ben şimdi.
Neyse çekti. Sıkıntın falan var şimdi. Kapat onları.
Hiç açmadım.
Ha tamam. Ee, şöyle devam edelim.
İyi neyse hadi getirdim buraya.
Bir şey oldu. Sonra
Basalım.
bas bas
Şöyle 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 tamam.
Şimdi şu an gidiyor değil mi?
Okey. İlk katman. Okey.
Bilmiyorum. Bakacağız dedi.
Sabah bastım aldım.
Gitme yani.
Sabah bastım aldım. Öndeki çakmak geri
Şöyle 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 şöyle. Tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Şöyle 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 şöyle.
Ben size geliyorum ekmeğime.
Sen, sen bitirdin mi?
Kolonlar bitti evet.
Akü takviyesi yaptık dedin ya.
Şimdi arkadaşlar ee, bu arada arkada abone olmayı unutmayın. Atakan'a daha fazla video gelecek değil mi Atakan? Sana sık sık videolar çekeceğiz kanka.
Ha var mı?
Değil mi kanka?
Evet.
Ee,
Kapı ters koyuluyor ya, sinir oluyor.
aynen. Ben de uyuz oluyorum ona. Bu arada evin içini yapacağız mı?
Ya bir iki bir şey koy. O kadar yeter.
Aynen.
Evin içi puanlandırmaya dahil değil.
Evin içini parılda parıl ya parıldanlar konuşamam. Parıldatmayalım. Şey yapamam.
Ama yeri de yap bir zahmet.
Yani yaparım da yani yatak, sandık falan filan değil mi?
Hı.
Şöyle yapalım. Bir.
Bir tık e, orman evi havası veriyor.
Kiminki?
Benim.
Senin mi?
Hı hı. Kapı için güzel.
Ki ben evin nasıl oluyor senin? Güzel mi?
Güzel.
Okey. Ya şundan da yapabilirdim evimi de. Evimi şş, bir dakika. Arkadaşlar e, evimi nerede o?
Yapıyorsun odun mu?
Arkadaşlar evimi şundan da yapabilirdim. Ama bunu tercih ettim. Ne?
Evin kumaştan mı yoksa odundan mı?
Ne yapacaksın ki?
Merak ettim. Ben de söyledim ya.
Ha tamam. Odun odun. Tahtadan.
Benimki de odun.
Seninki de mi odun? Vay canına. Şöyle bir dekorasyon yapsam güzel olur mu lan?
Evi bitirdim. Dekorasyona mı geçtim?
Yo, ev daha çatısı var. Daha çatısı var.
Ay çatıyı ben çok unuttum.
Unuttum mu? Oğlum ben hatırlatmasaydım gidiyordu.
Aa, ama ev çatı yapmaya uygun.
Senin ev çatı yapmaya uygun mu?
Çatı yapmasam bile sırıtmaz.
İnşallah benim de sırıtmaz umarım. Şöyle yapalım abi, çatıyı da yakışır mı? Bilmiyorum ki. bir, iki, üç, dört. Yok şöyle. Heh. Şöyle yapalım.
Var mı? Çok güzel oldu beklediğimden de.
Ne senin evin evin mi?
Hı hı.
beş dakikamız kaldı son.
elli üçte başladık.
elli üçte mi? Valla. Ya of bu ne ya? Ne saçma bir şey bu. Hop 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 hop. Böyle yavaş yapmayayım ya. Niye ben uçarak yapmıyorum ki? Game moddayız.
Şöyle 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 şöyle. Ee, şöyle yapalım.
İyi senden ne haber?
Şöyle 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 şöyle. Öyle.
Ya eski yok yok eski.
Böyle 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 böyle.
Habersiniz.
Arkadaşlar bu arada ee, farklı oyun çekmemi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın.
Aç mısın?
Ee, hemen şimdi devam edelim.
Kuru fasulye yaptım ama kuru fasulye pilav daha pişiyor.
Akşam mı oluyor? Time.
<laughs>
Arkadaşlar bir de like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla videolar için yorumlarda belirtebilirsiniz.
Evet. Bu arada Atakan'la daha fazla video gelsin mi onu da yazın. Yani ne videoları çekelim, ne içerikleri çekelim.
Ben sağ olun.
Atakan'la sürpriz içeriklerimiz var değil mi Atakan? Sürpriz bir şeyler olacak.
Ha iyi, her gittiğimde bakıyorum zaten.
Aa,
Ne?
sürpriz trollü mü yani?
Yani sürpriz başka bir şey. Hatırlamadın mı?
Tamam.
Tamam, anladın mı?
Anlamadım ama videodan sonra sanırım.
Tamam. Lan nasıl hatırlamadın? Daha demin konuştun. Adamın hafızası. Neyse tamam.
Farklı oyun mu?
Yok abi, Minecraft çekeriz. Arkadaşlar bu arada e, Atakan'la Fortnite da çekebiliriz. Atakan Fortnite'da da girebiliriz. Ama şu an açık Minecraft çekelim. Ben demiştim çok Fortnite'dan başka çok fazla oyun oynamayacağız. Yani iyi ki Minecraft, Fortnite, hadi Roblox da belki olur. Ama başka bilmiyorum oynar mıyız yani. Bazen herhangi bir günü e, eski oyunlar günü yaparız. Eskiden oynadığım oyunları oynarım canlı yayında falan, öyle bir şeyler yapabilirim. İsterseniz. Eski oynadığım oyunları belki Atakan'la da oynayabilirim. Daha belli değil.
Tam şey değil mi? Esparta'nın yan tarafında.
Tamam, benim evimin dışı falan bitti. Bakalım nasıl olmuş.
Çatı yapıyorum.
Ne?
Çatı yapıyorum ben.
Çatı mı yapıyorsun? Bu arada eve normal gireceksin yani. Kapıdan eve gireceksin.
E tabi.
Yani ben de kapıdan gireceğim. Uçarak girmeyeceğiz dışarıda. İlk önce uçarak dışarıda, sonra kapıyı açıp eve gireceğiz.
Emanet araba.
Ben biraz kısa bırakacağım.
Buralarda da geçiyorum.
Ne?
Burada bir şey olmaz.
Çatıyı kısa bırakacağım ben.
Yani yeni canım. Değil mi?
Aynı şekilde bakacağım, çalışacağım, bakacağım, aynı yer fark edeceğim.
Şöyle şöyle şöyle.
Çok renkli odun oldu ya.
Çok renk kullandın ya. Senin evin ne?
Ama gitti de eve. Yani sermayede kullanırım ben bunu yapsam.
Senin evi de merak. Senin evin büyük mü oldu? Küçük mü?
Ee,
Ama adam çalışıyor demiş baksana.
ne büyük ne küçük. Orta.
Adam şey mi? Araba, araba mı?
Yani niye duruyor?
Okey.
Desem acaba?
Nereye? Değil mi?
Hmm.
Birazdan bakarsın. Biraz.
Şöyle bir şey yapsam olur mu? Azıcık daha süremiz var değil mi?
Ne yapacağız? Sen parayı gönderecek misin bana?
Yani
Ha, onu halledeyim.
on iki, on üçte bitiyor. on dokuz on üç.
Yarın değil işte.
on.
Dedim ya bugün diye.
Okey. on dokuz on ikide mi bitiyor?
Bir tanesi bugün, bir tanesi de buraya birkaç
Evet.
Tamam. Okey, on iki evet. Ee, şöyle yap.
Hatta ben evin içinde modifiye ederim.
Okey tamam, ben evin işini şu an yapıyorum. Evin işini de azıcık güzel yapmaya çalışıyorum. Anladın mı? Ee, şöyle. Bunlar oluyor mu ya? Hayır hayır, böyle olmayacak. Böyle heh. Güzel oluyor.
Yok ben söylemiyorum.
Şöyle yapalım.
Haberleşiriz zaten.
Tamam. Okey tamam. Okey, bu oldu.
Ben şey söyleyeceğim.
Şöyle şöyle yapalım. Şöyle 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 şöyle.
Ha,
Şöyle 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 şöyle. Ha, buraya ben girmiştim. Aynen, buraya ben girmiştim.
Sen aracı mısın?
Hop. Buradan çıkmıyorum.
Alacağım.
Daha şey güncellemediler şeyleri.
Çünkü bunun altında bir şeyler var.
Oldu. Şimdi içine giriyorum.
Hala çıkıyor ya.
Okey, ben evimin içini de yaptım. Güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah, umarım güzel olmuştur.
Güncellemediler. Hala şeyde açık değil.
Ya da şöyle yapmasam mı? Yani şöyle yapmayalım ya. Buna bir şey olur. Ya da bir dakika.
iki yüz yetmiş.
Yapalım yapalım. Yapalım, böyle yapalım. Böyle daha güzel. Şöyle yapalım. Hmm, ne alsam? Aa, şeyler neredeydi ya? Bir dakika.
Ay, odamın ışığını açabilsem ne güzel olacak.
Hangi odan senin mi?
Yapacağız şimdi ödeyim ben bir türlü.
Hı hı.
Okey, sen odada mı oynuyorsun? E bu, biz bu evleri nasıl sileceğiz sonraki turda?
Ne yapacağız?
Ee,
Şey
ya o sorun değil ya.
Bugün son.
Sorun değil mi o tam?
İlk önce tarafa götürürüm.
Hmm, şöyle mi yapsam? Şöyle mi yapsam? Böyle mi yapsam? Şöyle yapalım. Ama iç önemli olan, o yüzden yapmıyorum ya. Yapmıyorum abi.
Hiç önemli değil.
Yapmıyorum.
Dışı güzel olsun yeter. İçi tamamlandır bize.
Ama azıcık içini de şey yapalım bence. Azıcık içe de puan verem.
Mesela yerleri falan yap.
Şöyle yapalım yeter ya. Tamam. Bu, bu evleri yıkmayalım bu arada. Bu evlerin yanına yapalım, olur mu? Sonra bu evlerle ilgili bir sürprizimiz olabilir belki. Tamam. Ben bitirdim. Ben evin her yerini bitirdim.
Benim daha bitmedi.
Ben bitti. Ben seni bekliyorum.
Ben içini yapmayacağım ya. Sadece yeri falan yapıyorum.
Ama ben içinde azıcık dekorasyon yaptım. O kadar fazla bir şey yapmadım zaten. Ben azıcık yatak falan filan koydum. Başka bir şey yapmadım.
Dur da ben de koyacağım. Kaç liram var?
Arkadaşlar, bu arada arkadaşlar abone değilseniz abone olmayı ve like atmasanız like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Ve daha fazla içerik, daha fazla video gelir.
Artık diyelim çıkarsak zaten
O yüzden. Ee, o yüzden yapalım. Ben seni bekliyorum. Bitti mi? Bir dakika, kaçta bitiriyor? on ikide bitiriyorduk değil mi? Bu arada sen bit ben, ben, benim bitti ya. Aa dur, on ikide bitiriyorduk, dur. Bir şey daha ekleyeyim bari. Bunu eklemezsem olmaz yani. Bir dakika. Şu, bir dakika. Şunu yapsam güzel bir şeyler olur mu bilmiyorum ama. Şunu alalım. Hmm, okey, sonra şu bir dakika.
Benimkinin içi çok iyi oldu.
İç, benimkinin de içi bayağı iyi oldu.
Tamam, benimki de bitti.
Dur bekle, benim bitmedi. Ee, bunu alacağız. Bir de bunu alacağız.
Şöyle bir fotoğrafını alayım şunun.
Ben de fotoğrafını alacağım birazdan ama şunu yapmadan olmaz.
Kadın bir tanesi banyo
Yani bunu yapmadan olmaz yani. Bu güzel olur yapsam. Yapsam harbi güzel olur.
Ya daha bitmedi.
Ne?
Bir küçük bir modifiye yapıyorum.
Şöyle yapalım.
Küçük bir modifiye.
Küçük bir modifiye.
bir tanesi
Ama böyle çok kötü oldu.
Küçük detaylara çok puan veririm.
Ben de. Ben de küçük detaylara çok fazla puan veririm.
Tamam, yaptım.
Tamam, benim de bitti. İlk önce senden başladım. Geliyorum.
gösterdiler.
Gel.
Gel. Geldim, dur. Dur gelem gelemed ge ge ge, ge gelemiyorum. Dur dur buradan gelmiyorum. <laughs>
Yukarıdan gelsene direkt.
İşte geldim. Oo, ev güzel olmuş ha. Ben beğendim.
Kapı şurada. Bu arada kapı.
Aa bak burası şey. Kapı nerede? Girdim. Hmm. Evet, tahmin ettiğim olay mı olacak?
Hayır.
Allah bilir bunun arkasında bir yer var bak kesin.
Yok.
Kusura bakma, tamam. Okey. Ee, güzel olmuş. Bak şu bunlar beğendim bak. Bunlar çok güzel. Pardon. Pardon pardon pardon. Dur ben koyuyorum birazcık göstereyim diye.
Bir tane şey var, bina gösterdi patladı.
Dur bekle. Koy, koy yeter.
Cam.
Okey, ben bu eve on üzerinden dokuz veriyorum. Tamam mı? Bir puan nereden kırdım söyleyeyim mi? Evin içinde inanılmaz fazla bir şey olması lazım değil de. Ne bileyim, içi küçük olmuş biraz ya ama bir puan. Hatta dokuz vereyim ben.
Yapmayı düşündüm de şey e, orman evlerinden canlı zamanında yaptı ya. Mesela cam yapılmaz.
Hı.
O yüzden. Hadi sana geçelim.
Hadi bana geçelim. Şimdi gel bakalım. Gel.
Bak mekanizma bile var. İki, iki kapı aynı anda açılıyor içeriden.
Ve benim evim de bu.
O iyiymiş.
Kanka e, ilk önce dışarıya bak, etrafını gez. Etrafını gez. Girme daha eve. Ya etrafını gez evin. Evimin. Şimdi eve girelim. Eve girelim. Hadi gel. Bak evde böyle. Güzel mi?
Soba güzel mi?
Aynen, bayağı bir detay eklemeye çalıştım ben. Eve. Evime. On sandıklar boş, hepsi boş. Hepsi boş. Kaç veriyorsun üzerinden?
dokuz veriyorum. Onda on olabilirdi. Ama sıkıntı ne söyleyeyim mi? Şu kafalar çok büyük.
Ne? Ya aynen, ben bunu düşünmüştüm büyük olur diye ama dekorasyon amaçlı koymuştum ben bu kafaları.
Mesela ikisini de elmas kaslı yapsan daha bir şey olabilirdi.
Ama Ender Dragon yapayım dedim. Olsun. Neyse, ikimiz de dokuz aldık. Video yirmi dakika olmuş kanka. yirmi dakikadır yapıyormuşuz.
Hızlandırın. Hadi ikinci konumuz ne olsun?
Aynen, ikinci konumuz.
Çadır.
Ne olsun?
Kampa gittik işte. Çadır. Çadır ve kamp.
Çadır mı? Tamam, okey, çadır. Hadi geç sen. Tamam, üç iki bir sen başla. Evinin tam yanına yap. Evinin tam yanına yap. Yanına yap evinin. Dur ben de. Hadi üç iki bir başla.
Kaçta başladı? on dokuz on iki.
Kamp, kamp şundan yapılır ya. Şundan yapalım. Bir dakika. Atakan sen neyden yapıyorsun şeyini? Şundan olur.
Çadır da var değil mi?
Ne?
Çadır da yapıyoruz değil mi?
Ç- abi çadır değil mi zaten?
Evet de kamp sobası falan da olacak işte.
Evet işte ona dikkat edeceğiz. Hmm, şöyle. Hem yapıyorum. Hop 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 hop. Peki tamam, böyle güzel oldu. Ee, şöyle yapalım. Hiç de çadır yapmadım. İlk, ilk çadırım olabilir Minecraft'taki.
Hmm. Bir dakika, biraz açık renk olsun. Simetri. Kanka sen simetrik yapıyorsun değil mi? Bak benim simetri hastalığı, hastalığım var. Sakın simetrisiz yapıyorum deme. Tamam mı?
Simetrili yapıyorum ama simetrisiz çıkıyor içi.
Bak lütfen. Lütfen.
İçini halletmek çok zor ya.
Çok rahatsız, rahatsız olurum ben simetrisiz. Çok yaptım. Tamam. Böyle güzel oldu.
Heh, simetriyi sonunda ayarlayabildim. Abi de şeylere de dikkat et. Benim de onda hastalığım var. Hani bloğun koyulma yönü.
Bloğun koyulma yönü.
Hani odunlarda oluyor.
Ee,
Genel olarak odunlarda. Meşe.
bir kere çadır meşeden mi oluyordu ya?
Kamp ateşi.
Ya kamp ateşi zaten o yüzde yüz. Ama ben başka şeyler de yapıyorum. Şöyle bir şey aklıma çok güzel bir fikir geldi. Bak şöyle bir şey yapsam olur mu acaba?
Elini gördüm, el salladı, el salladı Muhammed Cafer.
Hmm.
Yeni bir hayat başlıyor. Ekipleri görüyorsunuz. Ekipleri
Okey tamam. Aklımdaki şeyi yapıyorum. Ya bir dakika. İçi açık küçük olmuş. Açık küçük olmuş. Ben açık şunu geliştireyim de. Bu arada benim çadırım büyük. Seninki?
Yaşam mücadelesi verdi.
Benimki içine eşya sığar.
Ha, benimki açık büyük oldu da. Aa, büyük. Zaten büyük çadır yapmıyor muyuz? Büyük çadır yapmıyor muyuz zaten?
Evet.
Tabii ki büyük bir sevinç yaşandı. Geçmiş olsun, elinize sağlık. Sağ olun. Sanıyorum sevgilerimiz.
Detayı anladım.
En iyi arkadaş gelişimini yaptıysan ben anladım olayı.
Ya küçük detay.
Evet. Hmm.
Doktor Alo Yaşar Anası yoktu. Bugün de sarı yapıldı. İnşallah Cenab-ı Allah onlarla bir bağışlar. Hep birlikte bekliyor. Allah emeği geçen herkese razı olsun. Kim olursa olsun.
Bir sene önce babasını kaybetti. Ahmet Cafer Çetin, altı kardeşler. Annesi ve üç kardeşi enkaz altındaydı. Dedesi Halil Çetin ve diğer yakınları bir an olsun ayrılmadı enkazın başından. Cafer şimdi hastanede tedavi altında.
İnsanlığı Muhammed çıkartıyor. Hasan abi şu an hastanede dayısına demişler bana bir motosiklet alacağım. Motosiklet mi istedi? Evet, üç aydır bir motosiklet anasına demiş bana bir motosiklet alırsınız. Dayısı da bana burada demiş inşallah iyileş sözü ben sana hemen alalım. Allah'tan ümit kesilmiyor. Ümit gerçektir. Çünkü yani bu Allah bu dağın yana yıktık tekrar kalırdı.
Şimdi Erdoğan'ın torunları Adıyaman. Onur kolay gelsin. Biz de son gelişmeleri burada yaşananları, Adalet yaşında bir şeyler varsa onu da paylaşır mısın bizimle?
Evet Selçuk Tepe'deyiz şu anda, Adıyaman'dayız ama size böyle karanlık bir cadde göstereceğiz Ayhan Dursun'la birlikte. Bakın burası hastane caddesi. Biz buraya depremin ilk günlerinde gelmiştik. Adıyaman'a ulaştıktan sonra geldiğimiz ilk yerlerden birisiydi burası. Depremzedeler kendi elleriyle enkazları kazıyorlardı. Burası yardımın en sorunlaştığı nokta, noktalardan birisi diyebiliriz. Bakın depremzedelerin eşyaları zaten burada duruyor.
Okey.
Geceyi burada geçiriyorlar.
Bir de şöyle bir şey yapalım.
Çalışıyorlardı. Ama şu anda araç telleri dışında burayı aydınlatan hiç kimse yok. Polis ekipleri de devreye atıyor. Devreye geziyorlar. Çünkü evet bu konuda da sorunlar var, bunu biliyoruz. O yüzden buranın güvenliğinin sağlanması gerekiyor. Ama bugün artık burası kapkaranlık. Adıyaman'ın bazı bölgelerine elektrik verilebildi. Ama hasarın çok yoğun olduğu bu bölgelere henüz elektrik verilebilmiş değil. Kameraman arkadaşım Ayhan Dursun size gösteriyor sanıyorum. Elektrik telleri bunlar. Evet, elektrik telleri kopmuş durumda. Araçlar geliyor, geçiyor. Evet, burası yoğun olarak kullanılan caddelerden birisi. Ama hasarın da en yoğun olduğu.
Tamam kanka, benim çadırım bitti.
Burayı size göstermek istiyorum çünkü bakın bu enkazlar sağındaki
Benimki küçük, şunları kır.
Dur, açık daha bir şey yapayım. Açık daha yapayım bir şeyler.
Biz depremzedelerle konuşmuştuk. Bana demişlerdi ki depremin
Bitti.
Olmaz öyle. Tamam.
ikinci ya da üçüncü günüydü.
Bitti.
Bu sefer ilk seninkini gezelim.
Biz
Okey tamam, ilk benimkine gel. Zaten benim oyu benim, benimki sondaymış zaten.
Bitti mi?
mazotun ve buradan kalan malzemelerimizi çıkarmaya çalışıyoruz.
Bitti bitti. Yukarıdan gel, bak şuradan gel. Neresin oğlum? Neresin? Heh gel.
Artık çalışmalar
Benim çadırım bu. Arkasında hiçbir şey yok.
Dur aynı seninki mi bir deneyeyim. Yok aynı değilmiş.
Adıyaman'ın birçok noktasında olduğu gibi burada da
Böyle.
O iyi.
aynı
Güzel mi? Bak oturaklar güzel mi?
Güzel.
dedeler enkaz, enkazların başında değil, buranın kaldırılması,
İyi.
Böyle kamp ateşinden.
bulunması.
Güzel mi? Beğendin mi?
Cenazelerin kalmadığını düşünüyoruz artık.
Evet şey veriyorum. Dokuz buçuk, o niye söyleyeyim mi?
Enkazların içinin boş olduğunu düşünüyoruz.
Niye?
Böyle ümit ediyoruz. Çünkü başka bir şey düşünmek
Çadırın alt tabanı.
Dur bir dakika kanka.
Çimeni kuruyoruz ya. Ben o yüzden çimen yaptım abi.
Dur bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Oo.
Şöyle, bir dakika şöyle de yapayım. Pardon pişmiş.
Al sayılmaz ki şimdiden.
Ya, o gösteriş ya. Şimdi rastgele yaptım böyle. Buna puan vermeye gerek yok. Güzel görsün diye.
dokuz.
Tamam. O dokuz buçuk mu? dokuz mu? Kaç?
dokuz.
dokuz. Tamam şimdi seninkine gidelim. Ee, uuu, uuu. Bu da bu diğer ev, bu yandaki evinin bağıydı. Köpeğin var. Tamam. Tasmasını boyayabilirdin.
Kamp ateşi.
Bak bu ufak detay. Tasmasını boyayabilirdin.
Kamp ateşi bura.
Kanka kamp ateşi okey tamam. Burada güzel olmuş. Sandıklar boş.
Şunları ne ön yaptım söyleyeyim mi? Niye yaptım söyleyeyim mi? Hani tulum yere serilir ya. Yatakla yapamayacağım için yere yaptım.
Mantıklı, ben de dokuz veriyorum o zaman sana. Ben dokuz verdim.
Tamamdır. Şu an on sekiz on sekiz gidiyor.
Aynen. Arkadaşlar o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşçakalın. Görüşürüz ve bay bay.